Kimisi yaralı, kimisi yalnızlıktan hayata küsmüş, perişan vaziyettedirler. Çoğu zaman da sahipsizdirler. Son zamanlarda artan köpek saldırıları vatandaşı tedirgin ediyor. Onlar bizim can dostlarımız, asla zarar görsün istemiyoruz diyen vatandaş onlar için barınak talebinde bulunuyor. Bir günleri bile garanti olmayan can dostlarımızın başına her şey gelebiliyor. Bir arabanın altında kalabilirler ya da hastalıktan ölebilirler. Bir de hayvanlara eziyet edenler gelir üstlerine. Sahipsiz köpek sayısı her geçen gün artıyor. Onların başlarına gelenler saldırgan olmalarına sebep oluyor. Çoğu zaman sürü halinde gezen köpekler birçok vatandaşı tedirgin ediyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz sabah ben motokurye olduğumdan dolayı sabah erken saatte işe gelmek zorundayım. Fakat köpekler yüzünden gelemiyoruz, saldırıyorlar bize.
Yani köpekleri küpelendirmek çözüm değil bence. Yani bunlara güzel bir yaşam alanı sağlanıp oraya bırakılsa daha güzel olur. Çünkü yani burada kimse işine gidemiyor sabah. Gündüz bir şey yok. Gündüz yani köpek de orada yatmış aşağıya ama sabah ve akşamdan hiç kimse işine gidemiyor. Ben esnafım. Yani sabah 5'te kalkıyorum. Çalışan arkadaşlara gidip hepsini evden tek tek topluyorum. Gelme şansları yok. Biz arabayla zor gidiyoruz ya. Onlar yürüyerek nasıl gelsinler? Buna gerçekten bir çare bulunması lazım.
İş yerimize gelemiyoruz. Toplu bir şekilde saldırıya uğruyoruz. Onların zarar görmemesi için, bizim zarar görmememiz için hayvanlarımızı toplu bir şekilde bir yerde toplamamızı sağlayabilecek bir yer, evet, barınak talep ediyoruz.
Barınak mı talebiniz?
Açıkçası hani çocuklardan ziyade ben bir yetişkin olarak ben de korkuyorum çünkü bazen sürü halinde geziyorlar. Bazen geç saatlerde dışarıda kalmak zorunda oluyoruz. Öyle bir durumda da tedirgin olmuyor değiliz bizler de. Son zamanlarda dediğiniz gibi çok da haber programlarına konu oldu bu durum. Ve ölümcül sonuçlarla da neticelendi bazı vakalar. Ondan dolayı tedirginiz. Açıkçası ben evet bir hayvan sever miyim? Kesinlikle hayvan severim ama hayvanların da böyle sokakta başıboş gezmesine de çok tasvip etmiyorum yani.
Özellikle sabah erken ve akşam geç saatlerde sahiplendikleri sokakları mesken tutan köpekler, yoldan geçen insanları, araçları ve motosikletleri tehdit olarak algılıyor.
Şu son sıralarda saldırı olayları çok fazla olmaya başladı. Çoluk çocuğumuz tehlikede. Yani kendim de bizzat saldırıya da uğradım. Savuşturduk ama ben belki büyük olduğum için ve işte köpeklerden korkmadığım için diyelim savuşturabildim ama sonuçta çocuklar da bu saldırılara maruz kalıyor.
Sabahın erken saatlerinde iş yerlerine gidenler, ben mesela çalıştığım saatler bakımdan çok geç saatlerde çıkıyorum. Bazen 11-12'leri buluyor. O saatlerde özellikle dediğim gibi sürü halinde geziyorlar. Yani öyle bir köpek sürüsüne rastladım, ben bir yetişkin olarak ben de çok tedirgin oluyorum.
Evet, yani sabah ve akşam saatlerinde zaten geri geliyor. Ben Timya Vadisi'nde oturuyorum ama çocuklarımızı parka indiremiyoruz. Aşırı bir köpek kalabalığı var.
Hiçbir şey yapmadığın halde, hiç yanlarına gitmediğin halde seni gördükleri yetiyor zaten. Direkt oradan koşup saldırmaya başlıyorlar. Yani bu şekilde ısırıldıktan sonra sesimizi duyurmanın bir faydası yok. Isırılmadan önce tedbirleri alınsa insanlar da zor durumda kalmaz. Hayvanlarımız da hiçbir şekilde kimseden bir eziyet, bir şey görmeden daha iyi bir şey olabilir bence önlem alınarak.
Mekan belliyorlar orayı. Biz oradan geçemiyoruz. Bir de özellikle motorlara daha çok saldırıyorlar. Artık onların dikkatini mi çekiyor? Ondan dolayı bir şikayetimiz var.
O saatlerde iş yerlerine gitmek zorunda olan vatandaşlar yetkililere can dostlarımız için barınak yapılması çağrısında bulundu.
Barınak, tabii ki barınak istiyoruz. Biz Rize'de yaşıyoruz. Bir dünya ormanımız var, dağımız var, bayrımız var. Yani en fazla 5 dönüm bir arazi lazım. Yani 5 dönüm arazi. Diğer İstanbul'da büyük şehirlerde ne yapıyorlar hoş? Bina yapmıyorlar bunlara. Otel yapmıyorlar.
Akşam yani daha gün açmadan çok felaket saldırıyorlar. Bir de toplu geziyorlar. Kaçma şansın da olmuyor. Bırakmıyorlar yani. Gündüz bir şey yok ama asas gece ve gündüz saatlerinde, erken saatlerde saldırıyorlar. Ha biz tabii can dostumuzdur. Bunlara bir şey olmasını istemiyoruz ama şimdi onlardan dolayı biz işe gelemediğimizden dolayı bunları belli başlı bir yerde toplasalar da biz de işe rahat gelsek.
Özellikle belediyelere bu konuda çok iş düştüğünü düşünüyorum. Yani bunların bir an önce sokaklardan toplanması, barınaklarda muhafaza edilmesi gerekiyor. İnsanların da bu konuya destek vermesi gerekiyor. Yani sadece belediyelerden ziyade önceliği belediyelerin başlatıp halkın da destek vermesini talep ediyorum.
Onların sağlığı açısından, hayatı açısından barınak olması bizim için daha iyi, onlar için de daha iyidir yani. Ve biz insanlar olarak da kolaylıkla işimize gelip evimize gidebilmek için onlar için böyle bir şey istiyoruz.
Hayvanları seviyoruz. Yalnız barınak olarak eksik olduğunu düşünüyoruz. Yani belediyemizin veya il özel idaremizin bu konuda yani çalışma yapmasını istiyoruz yani. En azından sokaktaki hayvanların da haklarını koruyalım yani. Hem onlara güzel bir yuva sağlayalım hem kendimiz de güvende olalım.
Ve ben daha önce bir saldırıya uğradım. Ayağımda köpek ısırığı var. Özellikle yani sabahları bu saatlerde köpekler, yani şuralarda diş izleri var fark ettiyseniz.
Evet.
Yani bu şekilde ısırılmaktansa köpeklerimize bir barınak yapılıp barınakta bakılmaları. Biz de sonuçta bir hayvan düşmanı değiliz. Biz de hayvanları çok seviyoruz ama ısırıldıktan sonra sevginin de bir anlamı kalmıyor açıkçası. Yani daha iyi, iyi bir şekilde hayvan barınağı yapılabilir. Hayvanları toplayıp o barınakta bakılabilir yani.
Köpeklerinizi alın, bir yuvaya bir yere koyun, muhafaza edinler. Biz hastalığa uğrayırız. Bunları ayrıyetle yer edin, toplayınlar.
Unutmayalım ki bu dünya sadece bizler için değil, onların da yaşamaya hakkı var ve bizler onların yaşamını kolaylaştırmak için çözüm odaklı olmamız gerekiyor.
Onlar bizim canımız, biz de onların canıyız. Onlar zarar görsün istemiyoruz, biz de zarar görelim istemiyoruz.